Derste bunları yapıyoruz arkadaşlar.
Hoca bunları çeviriyor. Ama dinliyor muyuz? Sonra böyle son dakika tutuşuyoruz. Bir buydu. Şimdi arkadaşlar hemen çevireceğim ama aklımdan.
Şunları çekip duvar kağıdı yapalım. Belki aynısını sorar. Kim bu?
Oha, kim bu? Kim?
Crush'ın mı? Crush'ın mı?
Öyle.
Kirvem.
Kim?
Köpeği de var, zengin sanırım.
Vay.
<clears throat> Şimdi arkadaşlar kendim çeviriyorum.
Jealousy, jealousy.
Bak. Almanya'da genellikle Ramazan için büyük anne ve büyük babalarımıza gideriz. Benim büyük annem ve büyük babam Münih yakınlarındaki SCHWAIG'de yaşıyor. Orada büyük bir çift, bak çiftlik kelimesi nerede? Gel.
Ya nereye yazacağım?
Dort. Dort herhalde çiftlik demek.
Kağıt nerede?
Bilmiyorum, yalan da olabilir. Ama öyle fiha, aynen.
Çiftlik gibi bir tipi var ama.
Çiftlikte yaşıyorlar.
Ya az hızlı salak.
Benim babaannem Ramazan bayramı için her zaman geleneksel yemekler hazırlar.
Nerede yazıyor? Ha.
Son cümle.
Tam tradition. Geleneksel. Aha, 2 dakika oldu.
Ama food, yemek hazırlamak.
Hani hangisi o? Hani böyle vlog çekiyorlar ya 10 dakika falan. Biz de öyle yaptık ama o videoyu nereye atacağız sonra? Nerede saklayacağız?
Telefonlarımız bizim o <laughs> kaldırır mı?
Doluyor hafızası. İşte.
Olsun, çekelim.
YouTube'da kimse izlemese atarım. Ama ya biri izlerse?
Ya bir izlerse bir sonra bir tane çocuk öyle atmıştı.
Sonra çıkası.
Şimdi videoları 100.000 falan izleniyor.
Oha.
Ama öylesine, çok öylesine bir video yani.
Biz de YouTube'a atalım. Sileriz olmadı. Eğer hani biri gelirse.
Birileri izlerse.
Aynen. <laughs> Tamam mı? <laughs>
Tamam. <clears throat> Evet arkadaşlar, şu an YouTuber olmaya karar verdik.
Geriye çekin Kübra geçemeyecek.
Kübra, kağıtlarımızı değiştirelim. AB varmış. Siz aynı olun. Biz
Bak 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 neler.
Sinan Hoca var.
Hayır, kağıtları değiştiğimizi anlar hocam. Merve ile ben yan yanayım. Atıyorum AA olacağız.
İşte aynen.
Nereden görecek?
Ne yapacağız o zaman?
Hemen arkasını falan çevirsin. Nereden anlayacak? Dönüp kontrol etmediği sürece göremez.
Hayır, Özlem Hoca okurken anlarsa.
Ha, Özlem Hoca.
Heh. Anlar, ikimiz yan yanayız.
Hayır, ilk sınavda full değiştirdiler.
A A olacak.
E deriz ki sıraları ayırmıştı hoca falan.
İlk sınavda full değiştirdiler.
Tamam, Sinan Hoca deriz farklı oturdu.
Bakın duydunuz arkadaşlar, içinden ne çıktı?
<laughs> Bak.
Bunların hepsini kayıt altına aldım. Adliyede görüşeceğiz Tuğba. Hakkımı yemin.
Arkadaşlar yapmak zorundayım.
Ne yapıyoruz?
Hakkım bu benim.
10 dakika video çekiyoruz.
Hak yemiş olmuyorum. Çalışsam sonuçta zaten yapamayacağım bir şey değil bu.
Ne hakkı? Ne hakkı?
Kopya çekiyorum ya.
<laughs> Kendimi avutma şeklim.
Arkadaşlar siz benimkini görmediniz bakın.
Bu da mı kopya?
Herkes kopya çekiyor.
Evet.
Tamam, bunu biz de yazalım.
Şey yapacağız, böyle video çekeceğiz, vlog falan YouTube'a atacağız sonra onu.
Sonra Abdullah Gülay'le <laughs> Abdullah Gülay'le kavga
Kimse izlemez.
Ya ne okul çekmeyeceğiz ki?
zamanı.
Kim görecek? Kullanıcı adımla değiştiririm.
Salak üstünüzde aynı şal şeysi var.
Tamam.
Gözükmüyor.
Blurla.
<laughs> Chelsea.
Dedikoduları da anlatalım mı?
4:20 oldu.
Hayır.
Evet.
Video editlemeyi biliyor musun?
Bunu atmayalım. Bunu atmayalım. Full.
Gökçe video editlesin.
Tamam ama bunu atmayalım çünkü bunda full kopya konuşuyoruz.
Niye? E kim görecek? Kim diyecek?
Ya biri gördü?
E bana ne? Ne yapacak? Hapse mi atacak bizi?
Bu hayvanları bilmiyorum ben.
<laughs> İleride çok ünlü olacağım ve bu açığa çıkacak.
Arkadaşlar kendime bakabilir miyim?
Ben çıkarırım.
Arkadaşlar bugün çok değişik oldum. İlk defa kırmızı bir şey giydim. Oha tipe bak.
Ama bayağı yakıştı. Evet, güzel bu.
Gökçe sürekli aynısını yapıyorsun.
Ne yapıyorum? Video video.
Bu kız tam bir mal.
Evet arkadaşlar mal olduğum doğrudur. Yüzüm ne kadar parlıyor.
Chelsea, Chelsea.
Ama asla yağ değil.
Çabuk, yeter bu kadar.
Evet arkadaşlar. Bugün bir güzelim ama bir de çirkinim.
Moşko ben aslında bir şey oldu. Bak buradaki ne yapıyormuş?
Neyse bay bay.
Almanya'da nasıl tutuklandığından ve babaannesinin yemek
Alın.
Tam 5
Sakız.
yaptığından.
dakika oldu, yeter bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar. Şans dileyin. Bakayım kaç alacağım.
Bay bay.